Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün eski destem olan <laughs> atıcı, mezarlık, valkür, okçular vesaire destesiyle oynayacağız. Eskilerin destesidir bu. Benden önce de kullanan vardı. Zaten bu desteği yapan ben değilim yani. Olduğu gibi oynayacağım. Ee, bu metada iş yapar mı sanmıyorum. Zaten büyük mücadelede iki maç girdim. Gördüğünüz gibi bait geldi. İyi oyuncu olsa kazanırdı büyük ihtimalle. Kötü olduğu için kazandım. Binici de aynı şekilde iyi oyuncu olsa kazanabilirdi. Neyse girelim. Umarım fazla çıldırmayız ve anti olduğumuz deste varsa onları atar umarım. Dünkü video bayağı uzun olmuş. Yarım saat. Yapacak bir şey yok. doksan, ay, dokuz yüz doksan birinci olmuşuz gördüğünüz gibi. Güzel, en azından rozetimiz oldu. Bir dahakilere daha yükseğe çıkarız umarım. Oyun sesi ve kendi sesim umarım ayarındadır. Bu arada bu Wi-Fi'nin derdine ben anlamadım. Videoya girmeden önce de gidiyordu. Normalde gitmez. Videoya özel gidiyor bak. Bak bak bak. Adamın kartlarını göremiyorum abi ya. Zaten berbat, yani şu anki metaya berbat bir desteğiyle oynuyoruz. Mobil veriye geçeceğim. Mobil veriye geçeceğim. Umarım o iyi olur. Maç gitti mi ya? Hayır. La artık atsana be. Mobil veri de çalışmıyor. Abi videoya girmeyi mi bekliyor bu internetler ya? Ay. Küfür yok videoda, küfür yok. Bak. Bu maç gitti ki zaten, ben anlamadım. Bu maçı videoya koyayım mı? Giriş maçı oldu mu? Adam sağa da vurmuş. Ben oraya da hiç bakmıyorum. Abi yenebileceğimiz maç gibi duruyordu bir de ya. Üçüncü maçtayız zaten. Çok zorlayacaklarını düşünmüyorum ama belli de olmaz. Büyük mücadele yani. İyi oyuncu da atabilir her an. Zaten destemizde metaya çok uygun olmadığı için rakiplerinde çok önemi yok diye düşündüm.
Zamanım da olmadı yani büyük mücadeleyi kasıp sonlarda videoya girelim. Abi bu internet yok. Bu internete bir şey oldu. Ben bunu düzeltmem lazım. Böyle video çekilmez. Tamam o zaman bu maç bu maçı atlayalım. Burada keserim. İnterneti düzeltince gel, gelirim inşallah. Evet sanırım geldik. Bakalım. Tamam, video devam ediyor. İlk maç şanssızlıklar yaşandı. Hemen videomuzun ikinci maçına geçmek istiyoruz. Player Lava. İyi, fena oyuncu gelmedi gibi. Sıralaması da varmış. iki ve ikiden mi nereden bilmiyorum artık. Umarım anti gibiyizdir ya. Meta destelerden biri ise çok zor yani anti olmamız ama. Amaç eski destemle oynamak. Yorumda istemiş bir arkadaş. Dedim video fikri güzel fikir yani. Çekelim dedim. Sizin de video önerileriniz varsa yazın. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olun lütfen. Yeni kanal çünkü. Abonemizin gelişmesi lazım yani. Bir de like atarsanız güzel olur. Sağ olun. Allah razı olsun. Beyit geldi. Evet. Kötü oyuncu değil büyük ihtimalle. İşimiz zor yani kısacası. Bakalım nasıl bir beyit. Şöyle hasar yemez miyiz? Yemeyelim. Oh. Son anda vuracak sandım ya. Sesler umarım var ya ayarındadır. Video boşa gitmesin de. Baba şu yeni beyit destelerinde de hep dart var ya, zaten dart sıkıntı ya. Ona da kart atmak gerekiyor ya da mezarlığı iyi savunuyor ya. Zorluyor açıkçası. Bu arada yeniden YouTube'a niye döndüm açıkçası söyleyeyim. Baktım herkes video çekiyor. Oyun da popüler şu an. Dedim bir de ben deneyeyim anasını satayım. Denemesi bedava. Oku kullandık ama bunun şimdi fıçısı evrimli mi döndü? Sıkıntıdayız. Geliyor. Acayip geliyor. Solu boş ver. Ya, ya niye bait atıyor bu oyun ya? Antisi diye atıyor var ya, benim destemin antisi bait ya. Bir de Valkür de kullanılmaz ki mezarlık destesinde evrimli ya. Şöyle atalım, bir şeyler yapmaya çalışalım bari. Abi yok, anti attığı sürece bir şey yapamayız ki bu desteğiyle. Bu videoda bol bol yenileceğiz gibi geliyor bana. Bakalım.
Tamam, güzel attık. Atıcıyı kötü attık. Yapacak bir şey yok. Attık artık. Ama adam çok zorlamıyor gibi şu an yani. Bir ihtimal var gibi, bakalım. O ihtimali kovalayacağız. Mega minyon atalım. Bak işte bu Dart Goblin'i beni kudurtuyor. Kötü bir fıçı. Şöyle güzel bir atıcı olur mu? Aa, atıcı taşına tüküreyim senin. Senin taşını. Atıcı taşını seveyim be. Gitti oradan prensese patlattı. Tomruğu yok mu bunun? Bir tane kule. Ümidimiz hala koruyoruz. Şimdi evrimli okçu atalım. Mega bir tane ona patlatsan güzel olurdu da neyse. Bu maçı yenebiliriz bu arada he. Rakip o kadar korkutmadı beni. Ama Valkür çok geç düştü be. Ama Valkür çok geç düştün Valkür. İnternet hala sıkıntı yapıyor. Oku kullanacağım direkt. Atak yapmayacağım zaten bu. Güzel bir atak yapmak lazım. Geride kart biriktirebilirsek güzel bir şeyler yapabiliriz. Ama nasıl biriktireceğiz bilmiyorum, bakalım. Biriktirdik mi? Atıcı güzel vuralım. Bir tane güzel. Okçular. Ağzını kırayım senin. Tamam, atağa çıkıyoruz. Şöyle mega minyon atacağım. Arkayı savun şeyi alalım güvenceye. İnternet! Ananı keseyim. Oku da alanını küçültmüşler. Vurmuyor. Küçücük alanı var. Ya. Tamam abi, sinirlenmeye gerek yok. Sakin. Bait geldi. Yapacak bir şey yok. Normal bait'i yeniyoruz ya, bir de dartlı veriyor. Ağzını yüzünü oyun gibi. Direkt attım lan. At at at. Dart yok. Olur muyuz? Bir tane daha. Atıcı vur. Aldık mı? Aldık. Dört, dört canlı aldık. <laughs> Normalde emoji atmam ama. Çok fena yendik ya. Ulan bu maçı nasıl aldık ya? Salak gibi savundu sonda çünkü. Sonda affedersiniz bıraktı.
Ya bir şeyde sıralaması var ama iki ve iki mi ne bu? Ha, iki ve iki. Tamam, iki ve iki botların olduğu yer gibi zaten yani. Pro olmanıza gerek yok kazanmak için. Her şey katman çorban olduğu için ne olduğu belli değil maçta. Şimdi bu üçüncü maçımız mı ya? Son maçımız olsun o zaman. Ha, bir maç daha girebiliriz. Maç uzun sürmez. Çünkü ilk maçı internetimiz sağ olsun, hiçbir şey anlamadım. Koçbaşı iskelet. Yani yeni deste geldi bana sanki. Özel tasarım gibi geldi. Bakalım Pekka'sı var mıdır? Alev. Bir tane vur lan. Tamam. O kadar iksir attıktan sonra bir tane vurması gayet güzel bir olay. O yüzden sevindiriyor. Bizim evrimlerin bir okçu çok işe yarıyor ya. Baba atıcı atasım gelmedi ama attık, yapacak bir şey yok başka. Bizim destenin sorunu buydu zaten. Ama hasar çok yiyip maç kazanabiliyorduk. Geçen maç olduğu gibi. Önceden de böyleydi. Ne günlerdi ya. Sıralamaya oynardık. İlk onlara girdiğim vardı zaman ya. Harbiden. Az sıralamada oynamadık. Videoları da vardı eski kanallarda. Geçti. <clears throat> Şimdi artık bu desteğiyle mümkün değil, sıralamaya giremeyiz. Klasik mezarlıkla girebilirim ama <laughs> nasıl maxlayacağız ki? Düşük seviye hesap. Ee, oku attı, kar topunu attı. Nasıl savunacak? Elektro e, şey atacağım büyücü. bir iki üç hop. Ba. Pat. Kuleyi aldık mı? Valkür vurdu ve aldık. Alamadık çünkü. Öldü lan. Elektro kilitlendi bir an ha. Onun kilitlenmesi zaman kaybettirdi ve o sırada iskeletler de çalıştı biraz daha. Bu maçı da aldık bu arada sanki. Rakip kolay geldi ve anti sayılırız ya. Kartopu ve oku vardı sanırım. Çarpması yok diye düşünüyorum o zaman. Yani anti sayılırız. Sonunda anti olduğumuz bir rakip attı ya. Tamam, güzel. Şöyle hemen al alalım. Ya geri niye gittin Valkür? Önemli değil ama gitmemen gerekiyordu. Onlar alır herhalde ya. Başka bir şey atmayacağım. Tamam, aldık. Felaket onu indirir zaten. Terse bekliyoruz. Atıcımız hazır.
Kolay. Kolay maçtı. Neyse arkadaşlar, o zaman bir maç daha atalım. Ben o maça yönlendireyim sizi. Burada keselim. Maçımızı buldu. M S L geldi. M S L. Öyle okunuyordur herhalde. M S L. Korumalar. Güzel. Korkutmuyor en azından. Anti olabileceğim bir destedir umarım. Bakalım. Elektro. Yani kraliyet devi mi diyorsun? Evet. Tamam. İhtimalimiz var. Geçmişte birçok kez yenmişliğimiz var ama kart niye gitmiyor yine ya? Abi. Bak attım gitmemiş ya. Ne biçim zarara girdik. Oha ya. Vay ananı be. Atıcı varken de atmazsın ama. Özelliğe güveniyorsun tabi. Çok fena hasar yedik. Ya. İnternet beni yakıyor hep. Ana kuleyi açmıyor en azından. Çevirebiliriz, tamam. Mezarlık dondurmamız var bizim. Atıcı sol, sağda bir tane patlattı ama bir önemi olacağını sanmıyorum. Çünkü sola oynayacağız büyük ihtimalle. Bakalım. Videoda umarım ses sorunu yoktur. Ana kule açılır mı? Açılır. Açıldı. Çok iyi. Atak yapacağım. Çünkü beklersek o yapacak. Tamam. Atıcı ne atıcısı lan? Avcısını da orada hallederiz diye düşünüyorum. Güzel bir dondurma. Vuracağız bayağı. Tomruk nerede? Ulan öfkesi varmış. Ben niye heyecanlandım ya? Çok iyi. Hasar olarak öne geçtik. Şu an büyük mücadelede dörde bir gidiyorum. Bu da beşinci galibiyetimiz olacak kazanırsam. Videoda dördüncü maçımız mı ne? İlk maçı saymazsak üç sanırım. Emin değilim. Ya var ya, internet yüzünden ilk maçı verdik. Şöyle alalım sizi. Beyefendi gel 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 gel. Kraliyet devini ittirme de aman. Güzel. Yıldırımı falan yoktur umarım. Ha, öfkesi var. Yani bu da demek oluyor ki oğlum özelliği basmayacağım mı? Neyi bekliyorsun iki saattir ya? <gasps> Atıcı ananı avradını gömeyim senin. Puşt. Bir ona atıyor, bir ona atıyor. Aa, sanki örümcek ağı. Tamam, büyüsü yok büyük. Ama tomruk öfkesi var. Güzel. Hasar olarak eşit gidiyoruz neredeyse. Onun da büyüsü yok. Benim de yok. Ama ben şimdi kuleyi alacak mıyım bakalım.
Alırız herhalde. İyi savunma yapamazsa aldık. Çok iyi dondurma. Aldık. Hadi oğlum. Bir tane daha. Güzel. Oklara gerek bile kalmadı. Evet. Son maçımızı da attık arkadaşlar. Ee, bu video <laughs> bayağı bir mağlubiyet alırız diye düşünüyordum ama herhalde ki ilk maçımızda internetin gittiği maç dışında hepsini kazanmışız. Fena da eşleşmeler değil yani. Pekka maçı hariç. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Kanalımız yeni. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Müslümanlar varsa, Müslüman olmayanlar da kendine emanet olsun. Böyle bir şeyi niye dedim bilmiyorum. Hadi görüşürüz.